Senede elli iki cuma var. elli iki cumanın hutbesinde Cenab-ı Hakk'ın emri, Cenab-ı Hakk'ın emrini hutbeyi okuyan kimseler, ey Allah'ın kulları, Allah'tan korkun, Allah'ın emrine dinleyin. Her hutbede değişmeyen nasihat bu. Hiç değişmez. Çünkü insanlığın selameti bunda. Dünyadaki selametimiz, ahiretteki ebedi saadetimiz buna bağlı. Allah'a itaat et, Allah'tan kork. Allah'tan korkmadığın vakitinde seni korkutacak çok şeyler gelir. Dışarıdan gelenin haddi hesabı olmadığı gibi içeriden de gelir. İçeriden de gelir. Rahat yaşamaz o insanlar. Rahat da ölmez. Yattığı yerde de rahat bulmaz. Mahşer gününde de rahat bulmaz. Cehennemin içerisinde olan nerede rahat bulacak? Cehennemin ateşi dünyadayken tutar. Allah'ı tanımayan, Allah'tan korkmayan, Allah'a tazimi olmayan kimselerin dünya hayatı da zehir, ahiret hayatı zehir zemberek. Allah'a sığınır.